Herkese selamlar, ben F5. Bir başka Civilization 5 videosuyla daha karşınızdayız. 10. bölümdeyiz. Continue your journey diyoruz ve hemencecik bakıyoruz nerede kalmışız. Evet, workerlarımızın burayı düzeltmek için çok vakti var. Dikkatsiz oynuyorsun demişsiniz. Evet, dikkatsiz oynuyorum. Çünkü dikkatsiz bir insanım. Burada hani vaat ettiğim şeyler arasında mükemmel bir oynanış veya işte strateji zenginliği yok. Hani sade vatandaş olarak oynuyorum oyunu. <clears throat> Haliyle biraz boku çıkıyor okçulardan anlaşılacağı gibi. Okçulardan vazgeç demişsiniz. Onu anladım zaten. <laughs> Yani acı bir tecrübe oldu ama artık hatamın farkındayım. Denizden gitme demiş biri. Fakat bu gemiler cidden çok güçlü. Hani şehir almak için ideal. Fakat gel gör ki Amerika'nın başkenti burada. Bu arada spy'imiz ne durumda? Bir turn sonra bakalım ya ölecek ya şey yapacak. Ölüyor mu bilmiyorum, şu ana kadar hiçbir spy'im ölmedi ama. Şimdi böyle bir seyir izleyeceğiz. İlk önce bir bakalım Open Borders yapabiliyor muyuz?
I trust you are a friend to liberty.
Trade.
I'm listening. All right.
<clears throat> Tamam. Şimdi Open Borders anlaşmamızı yaptık. Keşke gemilerimiz buralarda... Ha ama bak burayı bile kapamış adam. Tamam. Bu nedir? Bu bizim değilmiş. Evet, bunu çekelim. Gelemiyor şu an. Hangi unitlere order lazım? Bunları da karadan mı yürüteceğiz? Karadan oraya bunlar gidene kadar zaten savaş biter, seyrini değiştirir. İlk başta kıyı şehirlerini alalım. Ele geçirelim. Daha sonrası Allah kerim, düşünürüz. Bu gemilerle halledeceğiz olayı. O yüzden şuradaki birkaç okçudan kurtulmak istiyorum. Şey penaltısından kurtulalım. Oo amca sen ne yapıyorsun oralarda ya? Gel buraya. <clears throat> Bildiğiniz gibi çok fazla birlik yaptığınız zaman production'ınız düşüyor. Bunu istemeyiz. Science'ımıza bakalım ne durumda. Evet, machinery 1 kalmış. Ne yapılabiliyor? Crossbowman. Evet. Şimdi unit needs order. Tamam, sen dur. Unit needs order, sen dur. Neymiş bunun kısa yolu? F. Next. <clears throat> Bu arada izleyicilerden biri CemTR sağ olsun oyun hediye etmiş Steam'den. Çok teşekkür ediyorum. Böyle duygusal anlar yaşadım görünce maili. Oh, oh, oh. Kamera nereye gitti? Duygusal anlar yaşadım. Düşünmen yeter diyorum. Teşekkür ediyorum. The Binding of Isaac almış. Onu kaydedeceğim bir ara inşallah. Bir seri yapacağım. Ama ne zaman? Asıl soru o. Evet, şimdi bekleyelim. Da, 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 da. Da, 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 da. Yani bizde social policy ne gezer? Her şeyin dibindeyiz ya.
The press is the best instrument for enlightening the mind of man and improving him as a rational.
Evet, son sürat Washington'a doğru ilerliyoruz. Daha öncesinde birkaç şehir alacağız muhtemelen. Hangilerine? Mesela San Francisco'yu direkt alırız zaten. <laughs> Tek atakta muhtemelen alabileceğimiz bir şehir. Tek olmasa bile iki. Sonra Chicago'yu hallederiz. Daha sonra da buraya erişimimiz kolay olur. Hah, evet işte aradığım şey.
I have some information that may be of use.
Ne? İyi bakalım hadi. Ne yapalım? Tamam. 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 Aa. Hemen next'e basmamız olmadı. Olmadı yar. Su testisine dolmadı yar. Public declaration from Greece. Pachakuti has declared war on Oda Nobunaga. Japon kardeşlerimize savaş açılmış gençler. Güzel. Buradaki barbar disk şeyinden bahane kardeş, bahane. Sta. Beni anam doğuştan sta doğurmuş.
Şimdi aslında insan ne istiyor? Buraya bir şehir kurmak ister gönül. Fakat daha buraya şehir kurarsak işimiz bayağı kolaylaşabilir. Fakat gel gör ki settler sayımız biraz leş. Settler'ımız var mıydı? Buralarda bir settler olacaktı. Hop, gel kardeş. Seni burada unuttuk sanma. Sen de buraya gel. Başka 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 başka. Buralarda bir settler olacaktı ya. Yok mu? O zaman bir adet settler. Tamam. 19 turn sonra bir tane daha çalarız. <laughs> Ha, bu arada bakalım. Manastır. Wow. Wow, wow. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Evet, bu kadar. <clears throat> Şimdi bir daha next. Da. Bizim production ne alemde ya? Ne yap? Of, keşke şey yapsak, bunu değiştirelim şimdi. Şey yapsın burası. Wonder yapsın. Böyle research karın doyurmuyor. Yani doyuruyor da burası uğraşmasın research'le. Biraz uzun da sürse bitti. Hemen döneceğiz sana. Bunu yapalım. Bir de City'nin şeyini, evet, production'daymış zaten. İyi, tamam, sorun yok o zaman. Biraz kısır bir yer açıkçası. Biraz sıkıntı var yani. Şimdi gelelim buraya. Hey adamım, selam. Ne haber? Bil bakalım ne yapacağız? Evet, yanlış duymadın. Tış tış tış. Savaşacağız bebek.
Amerika kardeşin bize yakın bir yerlerde bir şey yok. Güzel. Evet, settler. Sen ne yap? Aa. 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 Seni de upgrade edelim. Başka. Hocam şimdi bunları da aldıracağız da biraz sıkıntı. Kiminmiş? Bunların. Ya buracıkta da şey var ya. Barbarian Encampment var. Oha. 1, 2, 3. Buraları direkt kaparsak. İlk önce Portland'a gidelim. Biz en iyisi. Buraya asker yollamamız lazım bizim ya. Quebec var. Quebec. Oraya da asker biraz zor gider. Sanırım Washington'a, Amerika'ya dalmayacağız ya. Biliyorum çok dalmak istiyorsunuz ama. Biraz bir işler yoluna koyulsun. Biraz bir canlanalım. Biraz bir kendimize gelelim. Biraz bir ordularımızı düzenli bir şekilde haritalarda ilerletmeye başlayalım. Bir yandan da bu gemilerimiz buradaki akışı kontrol etsin. Örneğin burada dursun, orada dursun. Hallolur zaten. Geçişleri kontrolümüzde tutalım. Rahat oluruz ya. Bir de en acelesinden şuraya bir şehir. Veya pardon şuraya falan. Tepeye yapalım da. Şimdi o zaman tamam. Aa, yoksa unutmadık, tamam.
It is a newspaper's duty to print the news and broadcast it.
Evet, artık F5'izm isimli dinimiz daha hızlı yayılacak. Şimdi. Seni auto explore yapacaktık. Sen git kardeş şuraya. Git oraya veya sen buradan git. Hani bekarlık sultanlık derdin yetti canıma. <laughs> Başka. <clears throat> Next. <clears throat> Şu anki amacımız şehir kurmak ve daha sonra sipahi yapacağız. Strength'i de maşallah yani. Sonra Yeniçeriler ne ayak? Onlara birazdan bakarız. Orada spy'ımız seviye atladı. Artık daha hızlı teknoloji çalıyor. Ya hocam siz uyuyun ya. Evet. Ha, şuradan Yeniçerilere. Yeniçeri yapabiliyoruz ya. Evet, yapabiliyoruz. Buradaki şehir çok kilit bir öneme sahip olacak haliyle. <clears throat> Next.
Abi biz bu oyunu nasıl kazanacağız gençler? Gençler, biz bu oyunu nasıl kazanacağız? Ne yapılmış? Ne güzel. Ne kadar güzel. Evet. Bu vatandaş da biraz retard. Heh, şimdi. <clears throat> Yes. Şimdi sen... Evet. Yine next. Next, next, next. Bu oyunda yaptığımız tek şey next. Hiçbir aksiyon yok ama lanet olsun dünyanın en güzel oyunu. Ya hocam. Biriniz de demiş ki İskender'le barış anlaşması yap demiş. Bizde R yok. O yüzden kusura bakmayın. Refuse. Bir de 9 turnlüğüne veriyor yani. Sparta'yı veriyor diyelim. 9 turnlüğüne veriyor. 9 turnlüğüne şehir mi verilir AK? Vereceksen tam ver o zaman, hani bir nebze belki hani. Sparta neredeydi lan? Dur Sparta'ya bakalım, merak ettim de Sparta şeydedir. Ebesinin şeyinde. <clears throat> Bakalım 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 bakalım. Tıpıtıs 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 tıpıtıs. Şincik. Evet. Bir mesaj geldi. Diyor ki Civilization'da hile kullanmayaydın iyiydi diyor. Kardeş seni anlıyorum fakat sen de beni anlamalısın. Biz savaştaydık değil mi la bunlarla? Kıyamam garibimle.
Next. Ya hile kullanmasaydık bitecekti bölümler yani. Hani o yüzden hile kullanalım, devam etsin kafasıyla. Evet. Nagasaki. Japonya'dan ne ara aldın da bunu? Bir de bu nerede? Şehirlerin yerlerine bakmamız lazım ya.
There never was a good knife made of bad steel.
Evet, sipahilerimiz hazır. Şimdi gençler. Gençler ne yapalım gençler? Production'ımız coşacak anladığım kadarıyla. Yapalım bunu. Production önemli. Şimdi sonunda kara göründü gençler. Kara göründü. Sen de yollan bakalım Auto Explore'a. Sen buraya gel. Tamamdır. Next. Yeni şehrimizin adı sizce ne olacak? Evet. Bence İzmir olacak. İzmir var mı şu an? Bakalım. Oo, kamera yine coştu gitti, kaptırdı gitti. Aa. <laughs> Şu an o kadar kontrolsüz ki Warsaw'u gördüm. Aa derken kamera yine döndü bizim güzel Afrika'mıza. O yüzden bekliyoruz ve hadi bakalım city state'ler, şehir devletleri çabuk çabuk. Converted mı? Kim converted benim şehri? Şimdi bir an önce. Vallahi iyi diyorsun, güzel diyorsun da biraz boş diyorsun ya. Ben şimdi oraya gidene kadar bak kaç turda gidecek. Ho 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 ho.
Baksana Scout bile. Aslında orası da mantıklı şimdi, biliyor musun? Tam şurası. Şuraya koyacaksın hocam. Veya buraya. Arkaya yetişiriz zaten de. Neyse bakalım. Tam San Francisco'nun karşısına konduralım. Veya evet, buraya. Buraya konduralım şehri. Next. <clears throat> Bu arada Ege ile Semkan döndü. En kısa zamanda Minecraft kasabasına geri dönüyoruz. Önceki map'i biraz dağıttığımız için yeni bir map'le başlayacağız muhtemelen. Herhangi bir mod kullanmayacağız. Normal klasik Minecraft oynayacağız. Belki aramıza yeni isimler katılır. Şu an tam bilmiyorum. Evet, bir an önce şuraya gitmemiz lazım da oraya da gidilmiyor be kardeşim ya. Yıllar sürecek. F. Next. Evet. <laughs> Ya turn geçiyor sandım fakat geçmiyormuş. Kafama sıçayım. Kusura bakmayın. Muhtemelen bu iki şehre eş zamanlı saldırı düzenleyeceğiz. Buralara asker çıkartıp. Buralara. Buralara. Belki buraya da düzenleriz. Evet, buraya da düzenleriz eş zamanlı saldırı.
Wherever we look, the work of the chemist has raised the level of our civilization.
and has increased.
Tamamdır hocam, güzeldir. Ya kur burada ya. Vallahi beklemeye gücüm yok artık. Zaten burayı alacağız, buraları alacağız. Ne gerek var? Burası da işimizi görür. Hiçbir bok yok ama en azından madenimiz var. Hadi bakalım. Konya. O kadar da kötü değil. Evet, uzun bir satın alma sürecine girişiyoruz şu an. Şehrimizi 2 saniyede <laughs> evet, 2 saniyede coşturacağız. Al her şeyi, al her şeyi, al. Oo, Allah. Her şeyi alalım ki. Tamamdır. Şimdi yok, hayır. Bir saniye, ne? Ne? Sen niye devam etmiyorsun kardeşim? Hadi bunu deneyelim. Hiçbir şey yapamıyoruz ama. Yetiştiremiyoruz hiçbir şeyi. Research seçelim. Hey hey hey. Ya bu da iyiymiş ya. Bu da iyiymiş aslında. Bundan yapalım. Tamam, orası onu yapsın. Burası ne yapsın? Burası automated. Sen kardeş takıl orada, seni silek ya. Sen bir iş görmüyorsun. Yes. Şimdi sen burada asker pompalamaya başla sevgili şehir. What? Evet, spy yapamıyoruz. Ama yeniçeri yapabiliyoruz. <laughs> 23 turn'de Yeniçeri yapacağız şaka gibi. Evet, 16 turn'e indi, çok sağ olsun. Evet, buralar hep raf hocam. Buralara çıkaracağız seni. Bu bölümlük ne? Yoksa bir tane daha mı? Rough terrain'e şey yapalım. Yine. Bu bölümlük bu kadar. 11. bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.